Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi ikinin küresel risklerini konuşacağız. Aslında şunu konuşacağız. Dünyada küresel riskler üzerine raporlar ve araştırmalar yapılıyor. Bulunduğumuz yıllara ait. iki bin yirmi iki yılına da yönelik araştırmalar ve analizler yapıldı. Dünyadaki birçok şirketin C E O'larıyla anketler yapıldı ve bir takım riskler ortaya çıktı. Ee, küresel riskler. Bu küresel risklerin içinde sene başında yapıldığında aslında bir tanesi de jeopolitik risklerdi ki Rusya-Ukrayna savaşı e, bunun en büyük örneği. Şimdi bugün e, size e, biraz e, dünyadaki küresel risklerden bahsetmek istiyoruz. Geçtiğimiz yıllarda ve sene başında tespiti yapılan bu risklerin e, ne kadarı gerçekleşti, ne kadarı gerçekleşmedi konusunda biraz gündeme getirmek istiyoruz. Tabii buna paralel olarak Rusya-Ukrayna savaşının e, olası daha da uzaması halinde ekonomideki dünya ve Türkiye ekonomisi üzerindeki etkilerini de biraz bu vesileyle sizle paylaşmak istiyoruz. Tüm bu konuları da içerikleri de Zürih e, Türkiye C E O'su Sayın Yılmaz Yıldız'la konuşacağız. Kendisiyle paylaşacağız. Efendim, sorularınız varsa paylaşabilirsiniz. Bakış et n t v nokta com nokta t r bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Yayın esnasında arkadaşlarımız diğer sosyal medya adreslerinde paylaşacaklar. Sorularınızla ve yorumlarınızla katılabilirsiniz. Küresel riskler, Bakış başlıyor. Evet efendim, Zürih C E O'su Sayın Yılmaz Yıldız canlı yayın konuğumuz. Küresel riskleri konuşuyoruz. Sayın Yıldız, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben bütün notları da çıkardık böyle e, önümüze. Şimdi iki bin yirmi iki yılının başında e, aslında şöyle bir durum var. İzleyicilerle bir paylaşalım. Biz Yılmaz Bey'le bu küresel riskler raporu iki bin yirmi ikiyi daha önceden yapacaktık ama hem savaş vesilesiyle hem arkasından ben Covid oldum. Benden sonra <laughs> Yılmaz Bey Covid oldu ve dolayısıyla uzadı. Ama tespit, yani bu aslında bir anlamda da e, iyi oldu diyeyim. Tabii Covid tarafını dışarıda bırakıyorum. Çünkü bu risklerin, e, tespit edilen risklerin nasıl gerçekleştiğini de görmüş olduk. Evet, küresel riskler. Buyurun Sayın Yıldız, küresel riskler iki bin yirmi ikide neler tespit edildi? Biz bunların hangilerini yaşadık bu süreç içinde?
Evet, evet. Biliyorsunuz biz bunu her yıl sizinle yapıyoruz rapor çıktığı zaman.
Evet.
Normalde Davos'un ilk gününde açıklanıyor rapor. Biz de hemen o civarda beraberce değerlendirmesini yapıyorduk. Şimdi e, Zürih grubu, e, Marsh McLennan ve e, S K grubunun ortak bir çalışması bu. Her yıl yapılıyor. E, bu yılda, yani iki bin yirmi iki çalışması da Eylül-Ekim iki bin yirmi bir'de yapılmış.
Hmm.
Dolayısıyla Eylül-Ekim iki bin yirmi bir'de tüm dünyada yaklaşık on iki bin kanaat önderi, öğretim görevlisi, iş insanına iki bin yirmi iki ötesinde kısa, orta ve uzun dönemde dünyayı bekleyen risklerin neler olduğu, bunun yanında Covid sonrası hangi risklerin ön plana çıktığı, ayrıca üçüncü olarak da ülke bazında, ülkeler bazında da global risk algısı araştırması var. Üç tane farklı çalışma gibi bakabiliriz buna. Bunlar açıklandı. Şimdi sonuçlarına bakarsak önceki yıllarla uyumlu olan bölümler var, yeni olan bölümler var. Şimdi
Bu kısa vadeli dediğin sıfır iki yıl, orta vadeli iki beş yıl ve beş on yıl uzun vadeli dediğiniz.
sıfır iki yıl. Evet, evet.
Şimdi biz sıfır iki kısa vadeye bakacak olursak
Bakalım. Evet, burada birincisi olağanüstü hava olayları. Esasında başta şunu demek lazım.
afetler yani.
İlk beş riskin ikisi çevresel, üçü de sosyal riskler. Daha önceki yıllarda hatırlarsanız ekonomik politik riskler ön plana çıkardı.
Evet.
Son dönemde sosyal ve çevresel riskler ön plana çıkıyor. Birinci risk olağanüstü hava olayları.
Hı hı.
İkincisi genel olarak geçim sıkıntısı. Üçüncüsü iklim değişikliği. Dördüncüsü sosyal çalkantı, sosyal kutuplaşmanın getireceği riskler. Beşincisi de bulaşıcı hastalıklar. Altı akıl ruh sağlığı, yedi siber riskler, sekiz borç krizleri, dokuz dijital eşitsizlik ve varlık balonları ilk ona baktığımız zaman.
Hı hı.
Bunlar tabii Covid'in gölgesinde ve Covid'in ciddi olarak etkiledikleri. Orta vadeye baktığımızda şöyle benzer riskler. Orta vadede yukarı doğru çıkan özellikle şey var, borç krizi. Çünkü biliyorsunuz Covid döneminde tüm dünyada devletler kapanmalar sonrası ekonomiyi canlandırmak, sosyal güvenlik sistemlerini finanse etmek için ciddi bir borç yükü altına girdiler.
Evet.
E, orta vadede bunların geri ödenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu risk olarak ön plana çıkıyor. Uzun vadeye baktığımız zaman uzun vadede beş yıl ve ötesi gibi düşünebilirsiniz. beş riskin beşi de çevresel.
Evet. Şimdi ben şöyle hatırlıyorum. Geçtiğimiz senelerdeki bütün bu raporlarda, bu rapor tabii şunu da söyleyelim, her sene başında Davos'ta da açıklanıyor değil mi?
Birinci gününde açıklanıyor. Evet. Evet.
Şimdi şöyle bir durum var. Daha önceki raporların hemen hemen büyük bir çoğunluğunda jeopolitik riskler hep karşımıza çıkardı sıralamalarda.
Doğru, doğru, evet.
Şimdi bu sene de var ama jeopolitik risk olarak değil de biraz daha e, başka bir şey. E, sosyal uyum erozyonu, geçim kaynağı krizleri falan gibi. Şimdi bu, buradan şunu soracağım. Ya buradan Rusya-Ukrayna Savaşı'na geçiş yapacağım. <clears throat> Şimdi bu e, risklerin bir tanesi, en önemlisi, yani zaten daha önceki risklerde e, salgın hastalık vardı, Covid'de gerçekleşti.
yedi sekiz yıl öncesi de konuştuk hatırlarsınız.
yedi sekiz yıl önce e, o çıktı. Şimdi jeopolitik risk Rusya-Ukrayna. <clears throat> Şimdi bu kadar bekleniyor muydu bu tahminlerde? Siz Davos'a da gidip...
Şöyle söyleyeyim size, daha iki türlü bir jeoekonomik risk, bir de jeopolitik riskler raporda özellikle altı çizilen noktalarda. Jeoekonomik çatışma veya riskten kastedilen Amerika-Çin arasındaki, e, hatta Trump seçildikten sonraki dönemi alırsanız işte korumacılığın artması, ülkelerin farklı şekilde ithalata limit getirmeleri, Çin-Amerika arasında ciddi bir ekonomik, teknolojik gerilim diyelim. Jeoekonomik riskler vardı, olmaya devam edecek. İkinci olarak jeopolitik riskler tarafında Rusya-Ukrayna'nın altı çizilmişti. Tayvan, Çin'in altı çizilmişti.
Evet.
Daha yine hatırlarsanız yani benim en kötü senaryom aynı anda Rusya-Ukrayna ile Çin-Tayvan'ın olmasıydı.
Çin, Tayvan
Aynı anda Allah'tan olmadı. Tabii büyük bir trajedi Rusya-Ukrayna'da. İnşallah bir an önce çözülür. Ama bunlar zaten hani geliyorum diyorlardı.
diyordu.
Bir şekilde bunları engellemek büyük bir başarı olurdu dünya sistemi için ama öyle olmadı.
Peki nasıl mesela sizin, e, şimdi siz dünyada geniş çaplı yatırımlar olan bir Zürih grubunun, siz Türkiye'deki C E O'susunuz. Nasıl okudu onlar ve sizler bu Rusya-Ukrayna savaşını? Yani şimdi mesela bugün bir küresel riskler çalışması yapılsa ne olur?
Evet. Şimdi baktığınızda esasında bu araştırmanın, burada riskleri sıralıyoruz ama raporu bayağı kalın, yüz sayfanın üzerinde detayına baktığınızda temelde bir ana unsur çıkıyor. O da eşitsizlik.
Hmm.
Ee, yani önümüzdeki dönemde kısa, orta, uzun vadede dünya üzerinde her türlü eşitsizliğin artacağına yönelik. Bunu biraz açayım. Ee, eşitsizlik derken hem ülkelerin içerisinde eşitsizlik, hem ülkeler arasında eşitsizlik olarak bakabilirsiniz. Şimdi bir taraftan Covid'den bahsedelim. Covid aşılanma oranları. Şimdi dünyaya bakarsanız kabaca üç yüz milyon kişi üç yüz milyon Covid vakası oldu. Yaklaşık altı altı buçuk milyon insanın Covid nedeniyle yaşamını kaybettiği öngörülüyor. Yaklaşık nüfu, bu Covid'e yakalananların yüzde onunda da kalıcı bazı sağlık sorunları olacağı söyleniyor.
Evet.
Ama buradaki en büyük eşitsizlik şu, bakın. Geliri en düşük ülkelerde aşılanma oranı yüzde dört, yüzde dört.
Afrika falan gibi.
Afrika gibi en düşük gelir grubunda olan ülkelerde yüzde dört, en yüksek gelir grubunda olan yüzde yetmiş raporda.
Eşitsizlik bu.
Tabii şimdi aşılanmada eşitsizlik başladığı an Covid sonrası döneme de bunun etkileri var. Bir bu var. Aşılanma ve aşılanma sonrası kalıcı sağlık sorunları anlamında zengin ülkeler, geliri yüksek ve düşük ülkeler arasında ciddi bir uçurum. İkincisi dijital eşitsizlik. Covid'le neyi gördük? Dijital altyapının ne kadar önemli olduğunu ve pek çok daha önce yüz yüze yaptığımız işin farklı yapılabileceğini. Hı hı. Ama öbür yanda dünya nüfusunun yüzde kırkı internete ulaşımı yok, ulaşamıyor.
Ulaşamıyor.
Yüzde kırkı düşünebiliyor musunuz? Bundan daha büyük bir eşitsizlik olabilir mi?
Ama Yılmaz Bey, bunlar hep belli bir lokasyonlar zaten değil mi? İşte aşı olamayan da belli lokasyon, internete ulaşamayan da belli bir lokasyon. Yani dünyanın belli başlı ülkeleri hep bu konuda aynı minvalde
Tabii gelir. Tabii yani şimdi gelir düzeyi yüksek ülkelerle düşük ülkeler arasında var ama Covid başladığında hatırlarsanız gelir düzeyi yüksek ülkelerde bile bir organizasyon zafiyeti nedeniyle Amerika dahil olmak üzere, Avrupa'nın bir bölümü dahil olmak üzere ciddi sıkıntı yaşadılar.
vardı.
Ha, sonradan toparlandılar. Şimdi tabii aşı tarafında böyle bir e, eşitsizlik artı dijital yani internete ulaşamama olunca bu neyi etkiliyor? Eğitim etkiliyor. Nüfusunuzun belli yetenekleri kapmasını ve daha sonra ekonominizin verimliliğini etkiliyor. Şimdi üçüncü bölüm önemli. Covid ve Covid sonrasındaki ekonomik tedbirler. Burada da bakın çok enteresan bir şey var. iki bin yirmi dört itibariyle gelişmekte olan ülkelerin ekonomik büyüklüğü Covid öncesine göre yüzde beş buçuk daha aşağıda olacak. Yani Covid öncesi yüz ise gelişmekte olan e, ekonomilerin büyüklüğü iki bin yirmi dört sonu itibariyle bu doksan beşte olacak.
iki bin yirmi dört sonu itibariyle.
Etkisini sonu itibariyle. Buna karşın gelişmiş ülkelerin ekonomileri Covid öncesine göre yüzde bir yukarıda olacak. Düşünün, ikisini de yüz olarak alın Covid öncesinde. Gelişmekte olan ülkelerin doksan beş olacak iki yıl sonrasında. Gelişmiş ülkelerin yüz bir olacak. Bu da başlı başına tabii bir eşitsizlik sağlıyor.
Uçurum, uçurum e, fazlalaşmaya başladı.
İşte ülkeler arasında, evet, evet.
Bütün mesele o. Yani zaten bir eşitsizlik vardı ama uçurum artmaya başladı.
Çok fazla, bakın şöyle en iyi ihtimalle konuşursak bile dünya üzerinde elli bir milyon kişi, elli bir milyon kişi yoksulluk sınırının altına gelecek. Bu eşitsizlikten dolayı. Ve şöyle bir şey var tabii, bu eşitsizliğin kapanması için ne gerekiyor? Özellikle gelişmekte olan ülkelerde yatırımın artması. Gelişmekte olan ülkelere yaklaşık yedi yüz milyar dolarlık kaynak gerekiyor ki bu açığı kapatabilsinler. Ama özellikle son döneme baktığınızda iki şey var. Bir, gelişmekte olan ülkelerde borçluluk oranı, özellikle devletlerin, kamunun borçluluk oranında ciddi bir artış var. İkinci olarak da özellikle Fed'in faiz arttırma ve parasal sıkılaşma trendine girmesiyle beraber gelişmekte olan ülkelere akacak finansman kaynaklarında da bir azalma var. Dolayısıyla bu eşitsizlik var. Bu eşitsizliği kapatacak yatırım fırsatları finansmana ulaşım anlamında da
Hı hı.
geride kalıyor. Burada da ciddi bir sıkıntı var. Bunun yanında yine raporda ortaya çıkan bir şey. Bu tüm dünyada aynı miktarda geçerli. Akıl ve ruh sağlığı, Covid dönemi öncesinde de dünya nüfusunun yaklaşık yüzde on biri depresyon ve anksiyeteyle boğuşuyordu. Covid'le beraber bu trend arttı ve önümüzdeki dönemde tüm dünyada gelir düzeyinden bağımsız olarak akıl sağlığı bir numaralı sağlık problemlerinden biri olmaya aday.
Bir olacak. Bu, bu konuda çok çok yoğun araştırmalar var. Son bir süredir bakıyorum. Hemen hemen sizin gibi tüm şirketler hem dünyada hem de Türkiye'de bu tür araştırmaları yaptırıyorlar. Yani bu Covid sonrası akıl sağlığının etkileri konusunda orada da gerçekten şey sıkıntılı ara başlıklar var.
Çok sıkıntı var orada. Özellikle baktığınızda on beş yirmi bir yaş arası gençlikte Amerika istatistikleri var. yüzde yirmisinin on beş yirmi bir yaş arası yüzde yirmisinin depresyon ve anksiyeteyle boğuştuğu söyleniyor. E, sonuncu olarak da iklim değişikliği. Bu iklim değişikliği de çok konuşuluyor artık ama iklim değişikliği şöyle, onun ikincil etkileri doğrudan hayatımıza girmeye başladı.
Ama o artık gündemimiz her daim gündem değil mi?
Özellikle gıda güvenliği, gıda enflasyonu olarak geliyor. İki, su güvenliği olarak geliyor. Üç, göç olarak geliyor. Sadece küresel ısınma nedeniyle ve insanların ormanları yok etmesi nedeniyle tarım arazilerinin azalması sonucu önümüzdeki yirmi yıl içerisinde iki yüz milyondan fazla insanın mecbur kaldığı için göçeceğine dair istatistikler var.
Evet.
Bunun üstüne Suriye gibi, Afganistan gibi bir de politik nedenlerle olan göçü orta üstüne koyarsanız bu da ciddi bir sorun olmaya aday. Eşitsizlikler böyle baktığınızda tabii ciddi. Bunlar raporun ana teması diyebilirim aslında.
Peki buna Peki şimdi buna da biraz şeyi ekleyelim son beş dakika. Bu Rusya-Ukrayna savaşı bütün bu dengeleri e, daha da değiştirecek mi? Değiştirecekse nereye doğru evirecek? Yani eşitsizliği daha da mı arttıracak? Hı hı. Mesela çünkü ciddi bir savaş nedeniyle göç var. Bir o tarafta ekonomik krizi neden olacak mı?
Dünya genelinde baktığımızda.
Şimdi bakın şu an itibariyle büyük bir trajedi tabii Ukrayna'da yaşanan. İnşallah bir an önce çözülür, daha fazla can kaybı olmaz.
Yalnız elli gün önce de inşallah bir an önce çözülür diyorduk ve elli, elli küsür gündeyiz.
Evet.
Ve görünen o ki kısa vadede bitmeyecek gibi.
Ne yazık ki biliyorsunuz dünya kamuoyu her şeye bir süre sonra alışıyor.
Evet.
Korkarım ki buna da bir süre sonra alışacağız gibi gözüküyor.
Alışacağız. Evet.
Ama şöyle söyleyeyim tabii, şimdi politik tarafını öngörmek çok zor. Ekonomik tarafına baktığınızda şu söylenebilir. Rus ekonomisinin büyüklüğü aşağı yukarı İtalya kadar. bir nokta iki bir nokta üç trilyon dolarlık bir ekonomiden bahsediyoruz. E, eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği doksanların sonunda biliyorsunuz dağıldı. Dolayısıyla Rus ekonomisinin ve Rusya'nın dünya ekonomik sistemine entegrasyonu otuz yıllık bir süreç. Ve yine baktığınızda Rusya ağırlıklı olarak bir emtia ihracatçısı olduğu için ve ciddi bir cari fazla verdiği için, altı yüz milyar dolarlık çünkü bir de Merkez Bankası rezervleri var. E, yurt dışı finansman ihtiyacına e, olan gereksinimleri hakikaten çok azdı.
Doğru.
Ve dediğim gibi entegrasyon yeni. Şimdi tabii daha tam İran gibi yaptırım listesine girmedi. Neden? Çünkü Avrupa dahil bir sürü ülkenin enerji ithalatı yapması gerekiyor.
En önemlisi kalem o zaten, evet.
Ee, ama ne oldu? Kişi bazında, sektör bazında veya şirket bazında belli yaptırımlar geliyor. Önümüzdeki dönem ne olacağını göreceğiz. Ama burada şey var tabii, ülkeye baktığınız zaman bir kısım e, oradaki uluslararası sermaye ne dedi? Ben her şeyimi bırakıyorum, çekiliyorum dedi.
Çekildiler, evet.
E, bir kısım faaliyet gösteriyor ama tam net değil. E, bizim e, yani sigorta sektörüne de bunun ciddi etkileri var. Yani çok büyük bir belirsizlik var. Yani savaşın ne kadar süreceği, ne olacağı, Avrupa ve Amerika'nın buna ne kadar müdahil olacağı, bu arada sürpriz bir olumlu gelişme olup bir orta nokta bulunur mu bulunmaz mı gibi pek çok belirsizlik var. Buradaki kritik nokta çok yakından izlemek lazım ama özellikle emtia fiyatları üzerinde bu baskı devam edecek. E, hatırlarsanız bir önce bin dokuz yüz yetmişlerde e, petrol çok ön plandaydı. Bir petrol kriziyle Arap-İsrail Savaşı sonrası e, ciddi trend değişikliği olmuştu. Şimdi de zaten çevreci teknolojilere bir geçiş ve fosil yakıtlardan bir an önce kurtulma e, iradesi vardı. E, e, Rusya'da hem doğalgaz, petrol olsun, kömür olsun ciddi bir ihracatçı. Önümüzdeki dönemde bu trendi hızlandırır mı göreceğiz ama kısa vadede öyle enerjiyi hemen doğalgazdan işte rüzgara geçelim falan o kadar kolay olacak bir şey değil. Dolayısıyla bunun etkilerini kısa, orta, uzun vadede görmeye devam edeceğiz. Özellikle emtia tarafında artı bu coğrafyada inşallah bunun ötesinde başka böyle çatışmalara veya gerginliklere yol açmaz bu.
Turizm, bir dakika kaldı.
Türkiye'nin turizmini nasıl etkiler? Önümüzdeki dönem turizm sezonunda tahmini sizce?
Görmek lazım. Yani Ukrayna tarafından etkileyeceği kesin.
Kesin.
Rusya tarafı emin olmak zor. Hatta işte şimdi uçakların ne olacağı konusunda bir şey var. Görmek lazım ama ben Rusya etkisinin daha az olacağını, Ukrayna etkisinin daha çok olacağını düşünüyorum. Burada esas belirsizlik, mesela Avrupalılar Covid sonrası e, seyahat etmeye çok açlar. Bu anlamda Ukrayna'dan e, düşecek talep Avrupa tarafından karşılanırsa en azından Türkiye için çok sorun olmayacağını düşünüyorum.
Evet.
E, görmek lazım.
Konuşacağız.
Hı hı.
Daha konuşacağız önümüzdeki günlerde. Sayın Yıldız, çok teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Evet, Zürih C E O'su Sayın Yılmaz Yıldız canlı yayın konuğumuzdu. Hem küresel riskleri konuştuk ve tabii ki küresel risk deyince Ukrayna-Rusya savaşından da biraz bahsettik ve önümüze yönelik, bir geleceğe yönelik bir iki vizyon çizdik. Ve ben bu e, Sayın Yıldız'la ekonomi sohbetlerimizi önümüzdeki haftalarda da devam edeceğiz. Perşembe günü aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.